Hatun şimdi attım oltayı, tutacağım sana balığı. Aha vuruyor.
Ay. Gerçekten mi?
Aldım. Aldım.
Ay. Hadi bakalım.
Ya bana olta attır. Olta olta. Tamam mı?
Tamam.
Burada yüz bin liralık teşkilat kurmuşuz. Hatta yüzden de fazla. Keyif yapacağız diye olta atmıyoruz ya. Geliyor geliyor, bakalım ne geliyor. Hamza geliyor. Üü, nereye atmışım oltayı be? Bence mırmır çekiyorum. O yüzden dırdır çekmiyorum. Mırmır çeken dırdır çekmezmiş hatun.
Öyle söz mü var?
Evet. Su üstü yaptı la bu. Ne bu ya? Değişik bir balık geliyor ha. Neymiş bak. Oo, bu ne lan? Bu ne lan? Sargoza bak, sargoza. Hey yavrum, sargoza bak. Eşek gibi sargoz. <laughs> Hamza bak Hamza, kocaman sargoz geldi Hamza.
Yakından alalım. Yakın Allah.
İşte budur.
Çok güzel ya.
İşte budur.
Maşallah.
Takoz sargoz.
Hakikaten. Çok güzel. Ay.
Gördün mü balık? Böyle tutulur.
Tutacağım dedin, tuttun ya.
Biz de öyle. Yapacağım dedim mi yaparız. Tak tak.
Maşallah.
Benim adım Cemil. <laughs>
<laughs>